Evet, merhabalar. Sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba. Evet, ben Nahya Güzelyurt. bin dokuz yüz seksen yediden bu tarafa yorgancılık yapıyorum.
Hı hı.
Ee, hem usta öğreticiyim, hem dükkanım vardı çarşıda.
Hı hı.
Bu son dönemde işte depremden bu tarafa çok fazla bir şey yapmadık ama yine de hani işimize devam edeceğiz Allah kısmet ederse. Yapıyoruz bir şeyler.
Hı hı.
Ama biz mağdur olduk. Nasıl mağdur olduk? Çünkü fabrikasyon bizim işimizi geçti. Ee, öbür fabrikasyon olan elyaf içinde var. Biz hep organik malzeme kullanıyoruz. Yün olsun ya da pamuk. Ee, dış kumaş, pamuklu kumaş, kutlu kumaş, ipekli kumaş, onları kullanıyoruz. İçinde zaten kullandığım ip bile e, pamuklu ip. Yani hiçbir şekilde sentetik kumaşlara, iplere yönelmiyorum. Elimden geldiğince en küçük kumaş parçasını bile değerlendiriyorum. Öyle diyeyim.
Evet. E, yani e, şimdi siz şöyle çeşit çeşit.
Evet, yorgan yapıyoruz. Şimdi bunları üst üste koyduk. Ee, bu çocuk yorganı.
Hı hı.
Nakış yaptım. Ee,
Siz mi yaptınız nakışı?
evet, evet.
Yani şurada bir makine var, değil mi?
Evet, makinamız var.
Onunla yapıyorsunuz. Aynı şekilde bunlar da nakışlı mı? Ya da sade.
Yok, hayır.
Ama e, çeşitli.
Sade.
E, mesela bu desenlerin isimleri ne? Mesela.
Bu aşık yolunu kaybetmiş.
Öyle mi?
Evet.
Şöyle göstereyim.
Ee, biraz karışmış şeyden dolayı.
Olsun.
Ee, evet, fuardan geldiğim.
E, fuardan geldiniz. Yani fuar değil de işte satıştan.
Evet, bu etkinlik.
Şu ne deseni? Bak, baklava mı?
Ee, bu da baklava kalıbı.
Evet. Başka desen var mı buralarda?
Var, var, var. E, bu Hatay yöresel, evet, büyük bir yorgan bu.
Şimdi tabii hepsini açamayacağız.
Çift kişilik Hatay üzerinde yazıyor. Bir de Hatay'ın e, e, şeyleri neyse onu simgeleyen açabiliriz.
Evet.
Gerçi biraz e, burada tavus kuşu var.
Yok, gerek yok. Ee, daha sonra.
Çift tavus kuşu.
Evet, bu şey, bunu merak ediyorum.
Mavi.
Şunu bir açabiliriz mesela şöyle.
Evet, mavi.
Ben tutayım. Evet. Şöyle gelelim. Şimdi arkadaşlar şöyle göstereyim yine de. Evet.
Bir dakika.
Şöyle size. Bu arada arkadaşımız, yani hocamız sepet örüyor. Atölyelere bakmayın çünkü depremden sonra eşyaları nereye koyacaklarını bilemedikleri için.
Evet, şimdi
Evet, şöyle.
öbür taraftan alalım. Hı.
Evet, şöyle.
Bu e, tavus kuşu çift kişilik yorgan böyle.
Evet. Evet, çok güzelmiş bu hocam.
Şimdi bir tane daha göstereyim.
Evet.
Açalım mı?
Bunu burada dikiyorsunuz değil mi?
Evet, masa iki buçuk metre.
Şimdi e, mesela şöyle bir şey. Normalde pamuklu yorgana e, e, iki, e, üç kilo e, falan pamuk gidiyor ama biraz azalttınız galiba.
Evet. Üç. Evet.
Hafiflettiniz, çok iyi etmişsiniz.
Azalttık, evet. Ee, daha böyle ince.
Bir de pamuklu yorganın e, şeyini e, sağlık açısından değerini söyler misiniz?
Evet. Ee, diyelim ki e, pamuk yorgan biraz ağır oluyor, insanı sarıyor ve mutlu olmasını e, sağlıyor.
Şöyle çekelim. Hı hı. Hı hı. Şöyle.
E, altında yatan kişi mutlu oluyor.
Güzel Hatay'ım. Nasıl? Ha, mutlu oluyor.
Mutlu oluyor. Çünkü hani sarıyor.
Peki ya mutsuz olursak?
Mutsuz şeyde elyafta yatan mutsuz olur.
<laughs> Öyle mi?
Hastalık getirir. Bu hem organiktir.
Evet, terletir.
Evet, organiktir.
Terletir. Evet.
Bu terletmez, sarar.
Evet.
Yazın da kullanılabilir, kışın da.
Bunun desenine ne diyorsunuz?
Bu Hatay, e, bunun proje, bu proje nedir? Bu projeyi e, Kültür ve Turizm Bakanlığı adına e, bana dendi ki işte siz e, Yaşayan İnsan Hazinesi ödülüne layık görüldün. E, bu projeyi bizimle çalışır mısınız? Evet dedim. Ben Hatay'a e, önemli olan diyelim ki Hatay'da portakal var, narenciye, zeytin, e, defne.
Ne burada var mı? Ha, ortaya zeytini işleyeceksin.
Evet, orada. Evet, farklı bir şey.
Ortaya narenciyeyi işleyeceksin.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
E, bu da kalp, Hatay'ı simgeleyen, bu da her iki taraftan e, birbirini sarmalayan, yani ayrımcılık yok, sevgiyle.
Hı hı. Hı hı.
Burası da baklava, e, bir de künefenin kalıpları, öyle diyeyim.
Hı hı.
Bu arada söyleyeyim, kız kardeşim Atra beraber,
Ee, bu arada evet beraber yapıyorsunuz.
evet,
Ee, şöyle gelirsen seni de çekeyim çünkü e, e, hani bu konuda emek veriyorsunuz.
e, beraberiz. Her konuda Atra kız kardeşim, beraber iş yapıyoruz.
Evet, evet, evet,
Beraber e, çizim olsun, pamuk olsun, her yaptığımız şey beraber yapıyoruz.
evet. Anladım. Evet. E, kolaylıklar diliyorum.
E,
Başka bir şey.
sağ olun. Şimdi bir tane daha göstereyim. Bu kutlu kumaştan yaptığım bir şey. E, çocuk yorganı.
Evet. Çok güzel.
E, burası kutlu, burası da kutlu ama biraz daha şey. Bu daha sık dokunmuş, bu seyrek dokunmuş.
Hmm, anladım.
E, güzel bir şey oldu. Çocuk yorganı.
Evet.
Bunlar da farklı nakışlı.
E, bunu
Gösterdim.
Ha, göstermiştim öyle uzaktan
çektik.
Şu sarı.
gördü. Tüm yorganları açmayın. Evet.
Bu da çocuk yorganı.
Bu evet.
Bu da pamuk.
Anladım.
E, Atatürk'ü getireyim.
Evet. Siz bir şey söylemek ister misiniz?
Vallahi ben kendimi bildim bileli.
Evet.
Bu işle uğraşıyoruz.
Yorgan dikiyorsunuz.
Hem evet yorgan dikiyorum. Ve ben Atra Güzel
İsminiz, soyadınız nedir? Peki Atra ismi çok ilginç geldi bana da.
Çiçek ismi.
Öyle mi?
Evet.
Yani Hatay'ın çiçeği mi?
Nerenin çiçeği?
Hatay, e, ıtır çiçeği bir tane var, şimdi gösteririm.
Itır çiçeğini biliyorum. Atra mı diyorlar? Ha, ıtır yerine
Atra.
Itır, ıtır.
atra.
Evet. Bu da Atatürk'ümüz.
Evet arkadaşlar, Atatürk'ü yorgan gibi gerçekten onu biraz pamuklu bir şekilde dikmişsiniz değil mi?
Evet. Ee, daha bitmedi. Sadece ayarladım.
Evet.
Ee, bunu evet, ayarladım.
Daha sonra dikeceksiniz öyle mi?
Teyelledim. Teyeller görünüyor.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Evet. Şimdi e, burada eksikleriniz tabii uzak olmak. Burası arkadaşlar e, Defne Belediyesi'ne ait e,
Evet, biraz uzak.
Evet.
evet, köyü yani.
Samankaya Mahallesi e, köydü.
Köy, evet.
Şimdi mahalle oldu.
Şu anda mahalle oldu.
Hı hı.
Bizim için büyük sıkıntılar var. Çadırda yaşıyoruz, dışarıdayız. Gündüz içeri geçebiliyoruz ama hani e, tam cesaretimiz yok. E, çadırda yattığımız için e, sıkıntılar yaşanıyor maalesef.
Hı hı.
Hani bir şeyler sokuyor inşallah.
Bunlar da geçecek inşallah. Bu arada sepet de örüyorsunuz.
Öyle.
Şöyle sepetlerinize de bakabiliriz.
Evet, e, sepetler de var.
Şöyle.
Bunlar, bunun adı cimem.
Bunlar çimen.
Buğday sapı, renklendirmeyi de.
Bir dakika, ben şu videomu kapatayım. Ee, bu videomu e, yayınlamama müsaade ediyor musunuz sizleri tanıtmak
Tabii bir şey olmaz,
Tabii tabii.
için?
bir şey olmaz.
Çok teşekkür ederim.